Malatya Battalgazi ilçesinden herkese selamlar. Bugün bir havuzumuzu daha teslim ettik. Suyumuzu doldurduk. Son rötuşlarımızı yaptık. Havuzumuz 12'ye 20 bir havuzumuz. Derinlik 2.20. Bu havuz hem sulama hem de yüzme havuzu olarak kullanılacak. Evet, havuzumuz bu şekilde. Havuzumuzu bitirdik. Paramızı da aldık fakat paramızla birlikte bir aile daha kazandık. Doğan Şahin ailesi. Kenan Bey.
Şaban Usta'ya teşekkür ediyorum. Şaban Usta'ya teşekkür ediyorum.
Nasıl buldun abi?
Ellerine sağlık. Güzel bir havuz yaptı bize. İşçiliğiyle, kalitesiyle, malzemesiyle her şeyi dört dörtlük oldu. Ellerine sağlık. Aileden biri olduk artık biz Şaban Usta'yla. Yani gerçekten ustalığın duyanı dersen doğrudur. Ellerine sağlık diyorum.
Sağ ol abim. Güle güle kullanın.